Şu anda Gebze Pelitli Köyü'ndeyiz. Burada çok farklı bir haberle karşılaştık. Dört tane kadın mahalledeki ahırı kendini atölyeye çevirmişler ve burada parça başı iş yapıyorlar. Gelin atölyeyi birlikte görelim. Kolay gelsin.
Güzel şuraya doğru.
Abla burada şimdi tam olarak ne yapıyorsunuz?
Burada yani burası bir ahırdı daha öncesi. Malzeme yapar mısınız dediler. Biz de kabul ettik, yaptık. 4 eleman olarak çalışıyoruz burada. Malzemenin ilk önce zımparasını yapıyoruz. Sonra e'sini yapıyoruz. Yani bu kadar. Telini takıyoruz. Teslim ediyoruz.
Kendi mutfağınıza katkıda bulunuyorsunuz aslında parça başı işle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bir ahırı ekmek kazanacağınız yere dönüştürdünüz.
Aynen. Kendi yani harçlığımızı çıkarıyoruz. Mutfak masrafımızı çıkarıyoruz. Bittikten sonra da zımparası oluyor.
Sonra da tel takıyorsunuz ve bitiriyorsunuz değil mi böyle? Bunları parça başı iş yapıyorsunuz tabii değil mi? Bu parça başı iş dediğiniz.
Aynen.